Merhabalar Haluk kardeşim, selamlar. Ee, Hasan Cebe ben. Ee, kendimi tanıtmıştım gözlük bonesi videosunda. Şimdi diğer projemle alakalı olarak e, bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu projemin ismi e, Har. Ben buna Har dedim, yani eski e, kelime olduğu için ısıyla alakalı bu ismi verdim. E, şöyle açıklayayım. Har bir iç giysi. E, insan nefesindeki ısıyı, e, insan vücudunun ısısını dengede tutabilmek için e, kullanan bir içlik diye düşünebiliriz. E, ben bunu Erzurum'da askerlik yaparken düşünmüştüm. Biliyoruz ki biz çok soğuk kış şartlarında ya da çok soğuk ortamlarda bile insan e, Allah göstermesin vefat edecek olsa son nefesi de belli bir ısısal değerde e, olur. E, neden bu nefes ısısından faydalanmayalım dedim. Ve içinden kanalcıkların geçtiği bir dalgıç adam kıyafeti şeklinde değerlendirebileceğiz. Fakat bunu bir yelek olarak düşünebilirsin. İnsan nefesini e, kullanan, insan nefes ısısını kullanan bir içlik tasarlamayalım dedim ve böyle bir tasarım oluşturdum. E, bunun hem bizim savunma sanayimizde hem askerlerimiz için hem e, normal soğuk ortamlarda kullanmak isteyenler için, belki büyük markalar için bir e, pazarının da oluşabileceğini, dahası insana faydalı olabileceğini e, düşündüm. E, bu konuda da e, senin fikrini ve desteğini bekliyorum. Senin e, yaklaşımını bu konuda e, olumlu buluyorum. Sevgiler, saygılar.